Herkese merhaba, yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Dikkat ettiyseniz video demiyorum, seri diyorum. Çünkü bu videodan daha fazla çekmek istiyorum. Neticede ben de bir öğrenciyim. Beni tanımayanlar için ben Merve, İnşaat Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Her sabah kalktığımda diyorum ki bugün YouTube'a video çekeceğim. Ama bir türlü çekemedim. Yine bir ayı geçti. Bu neden oluyor biliyor musunuz? Hayatımda o kadar çok fazla konu başlığı var ki bu konu başlıklarını doğru bir şekilde organize edemediğim zaman dolayısıyla vaktim kalmıyor. Hatta bir dönem hiçbir şey yapamam hastalığına yakalandım ya. Gerçekten hiçbir şey yapamıyordum. Hani tamam, canın ders çalışmak istemiyor olabilir. Bari keyif aldığın bir şey yap, kafan dağılsın, ne bileyim film izle, kitap oku. Ama vicdan rahat değil ya, bunu da yapamıyordum. Yani keyifli bir şekilde bunu da yapamıyordum. Eğer siz de böyle bir dönemdeyseniz tam da doğru videodasınız. Bir kere zihniniz çok karışık demektir. Eğer odaklanamama sorununu yaşıyorsanız, hiçbir şey yapamıyorsanız kesinlikle zihniniz çok karışmış demektir. E, zihninize zaman tanıyın, kendinize zaman tanıyın, kendinize şefkatli olun. Mesela bir gün gerçekten çalışmanız gereken dersleri düşünmeyin. Yapmanız gereken işleri, sorumlulukları düşünmeyin. Sadece bir gün zihninize zaman tanıyın. Düşüncelerinizi boşaltın. Sosyal medyadan uzak kalın. Yani bana sosyal medyadan uzak kalmak iyi gelmişti. Sevdiğiniz işleri yapın, film izleyin, kitap okuyun. Sadece bir gün dinlenin ya, zihnen dinlenin. Hani bedenen zaten şu anda çok fazla dışarı çıkmıyoruz, etmiyoruz, yorulmuyoruz ama zihnen çok fazla yoruluyoruz. Çünkü düşünceler de insanı çok görüyor. O yüzden bir gün odaklanamama sorunu yaşıyorsanız kendinize izin vereceksiniz ve ertesi gün uyandığınızda zihninizin çok daha zinde olduğunu göreceksiniz. Bugün aslında ben de bir öğrenci olarak mezun olmadan önce kesinlikle yapılması gerekenleri konuşacağız. Geçtiğimiz hafta çok zor bir hafta geçirdim. Gerçekten hem zihnen hem fiziken çok yorulduğum bir hafta oldu. Aslında bu kadar çok zor geçmesinin en büyük nedeni mesleki anlamda çok fazla eksiğimin olması. Yani ben aslında bunu tam olarak bizimle de alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü şu anda bir buçuk yıldır uzaktan eğitim alıyoruz ve devam edecek mi, önümüzdeki dönemde uzaktan olacak mı belli değil. Ve dört yılın zaten bir buçuk yılı uzaktan olması yani dehşet bir şekilde kötü yani. O zorlu haftayı geçirdikten sonra durup kendi kendime dedim ki ya ben ne yapıyorum? İki sene sonra mezun olacağım ve sektöre atılacağım. Sektör zaten kurtlar sofrası. Çok büyük bir farkındalık oluştu bende. Dedim ki zaten bunu hani zaman zaman kafamda planlıyordum. Sadece kafamda planlamakla kalıyordu. Dedim ki oturayım kendime bir güzel mezun olmadan önce yapacağım şeylerin listesini yapayım. Ondan sonra dedim ki bunu ben yapmayayım sadece. Hep birlikte yapalım. Hep birlikte bir adım atalım istedim.
Özellikle birinci sınıf ve hazırlık okuyanların çok işine yarayacak bir video olduğunu düşünüyorum. Ama hiç problem yok. Öğrenci olan bütün arkadaşlar izleyebilir. Kendine göre maddelerini düzenleyebilir. O zaman şu anda kaçıncı sınıftasınız bilmiyorum ama bu videoyu yüklediğimden sonra hep birlikte herkes kendine, kendi maddelerine göre bir liste hazırlasın ve bu listeyi mezun olmadan önce lütfen hepsine tik atmış olalım. O zaman maddelere geçelim. Ben maddelerimi şu şekilde yazmıştım kabataslak ama bunu daha güzel bir şekilde bir yere geçireceğim. Şimdi birinci madde. Bu arada arkadaşlar ya inşaat mühendisliği ile alakalı, dolayısıyla <laughs> inşaat mühendisliği okuduğum için onlarla alakalı çok fazla madde var. Hani dediğim gibi siz kendinize göre revize edebilirsiniz bu maddeleri ve herhangi bir şekilde bir sırası yok. Hani ne zaman yapmanız gerektiğiyle alakalı işte birinci şunu, ikinci şu, öyle bir şey yok. Sırasız öyle aklıma gelenleri yazdım. Birinci ve gerçekten çok önemli olan maddemiz statik proje okumayı öğren. Statik proje okumayı bilmeyen zaten mühendis olamaz. Gerçekten çok önemlidir. Özellikle mezun olduktan sonra bir saha mühendisi olacaksanız bize gelen, önümüze gelen projeleri okuyarak, yani o statik projeleri okuyarak, analiz ederek ona göre bir kontrol yapıyoruz. O yüzden mezun olduktan sonra ben statik proje okumayı bilmiyorum dersen ya eyvah yani. İkinci maddemiz metraj ve hak ediş yapmayı öğren. Bu da inşaat mühendisliği için olmazsa olmaz önemli maddelerden biridir ve her mühendisin bilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Aslında zor bir şey değil ama biraz vakit alan ve dikkatli yapılması gereken bir şey. Metraj olmazsa zaten ne kadar demir kullanacağın, ne kadar beton dökeceğin hiçbir şekilde hesaplanamaz ve saçma sapan bir şey olur. Kesinlikle metraj olması gerekiyor. Üçüncü maddemiz, artık biraz programlara girelim. Hani o geçtiğimiz hafta dedim ya, o çok zorlu, asla hatırlamak <laughs> istemeyeceğim hafta. O hafta aslında programlarda çok fazla eksik olduğunu gördüm. Ve bunun için bir madde yazdım. Aslında bir değil, birden fazla madde. Bir kere Excel ve M S Project gerçekten mezun olmadan önce öğrenin yani. M S Excel ve M S Project. İkisinin zaten arayüzü aynı ve birbirine çok benzeyen iki tane uygulama ama Excel'i zaten bize ilkokuldan beridir gösteriyorlar. Az çok biliyoruzdur. Sadece ben Excel'le alakalı o hani formüller falan oluyor ya, onları bilmiyorum. Onları öğrenmek istiyorum. M S Project'te çok yeni öğrenmeye başladım. En azından hani ne yapılıyor, içeriğini falan gördüm. Ee, bir projenin genelde çok büyük projelerde kullanılıyormuş. Sanırım karışıklık yaşanmasın ve güzel bir düzende gitsin diye galiba. Çünkü çok düzenli bir program. Baştan sona e, o projenin işte nasıl söyleyeyim planlaması yapılıyor. Aynen zaman planlaması, iş, süreç yönetimi gibi O programdan yapılıyor ve mutlaka bizim de bilmemiz gereken bir program. Çok zor bir program değil. Bence rahatlıkla Excel ve M S Project'i aradan çıkartabilirsiniz. İkinci programımız mutlaka AutoCAD öğren. AutoCAD'i zaten bize birinci sınıfta gösterdiler. Muhtemelen sizin de okulunuzda göstermişlerdir. Ama göstermedilerse de mutlaka kendiniz öğrenin. Çünkü AutoCAD ya bir mühendisin olmazsa olmaz programıdır. Hatta diğer mühendisliklerde okuyanlar da biliyorlar. Yani makinede okuyan arkadaşım da biliyor. Elektrikte okuyan arkadaşım da biliyor. Eğer hani biliyorsanız bile kendinizi geliştirin. Mesela ben birinci sınıfta AutoCAD gördüm, AutoCAD dersleri aldık ama kendimi geliştirmek istiyorum. Yani o komutları falan biliyorum ama daha sonra ders bittikten sonra hiçbir şekilde açıp araştırma yapmadım. Hani dedik ya statik proje. Statik proje zaten AutoCAD'den yapılıyor. Yani biz AutoCAD'den açıyoruz, okuyoruz. O yüzden mutlaka bilmeniz gerekiyor AutoCAD'i. Bir diğer programımız ise bir analiz programı S A P iki bin. Neden S A P iki bini seçtiğime gelecek olursak normalde hani mesela StaforCAD de var analiz için. Ben bir tavsiye üzerine, yani mesela bana bir inşaat mühendisi dedi ki analiz programı bilmek istiyorsan kesinlikle S A P iki bin bil, yani öğrenmek istiyorsan bunu öğren dedi. O yüzden S A P iki bine öncelik vermek istiyorum. Ama bu demek değil ki tabii ki de hiç İDECAD öğrenmeyeceğim, StaforCAD öğrenmeyeceğim. Öyle bir şey değil. Bunları da öğreneceğim ama önceliğim bunlar. AutoCAD'i çok iyi bir şekilde geliştirmek, S A P iki bin öğrenmek, M S Project ve Excel öğrenmek. Aslında programlarla alakalı çok daha fazla program yazabilirdim ama şu anda kafamda belirlediğim bu programlar olduğu için hani kafamı karıştırıp işte StaforCAD de öğreneyim, İDECAD de öğreneyim, işte ne bileyim başka şeyler de öğreneyim diye buraya madde olarak yazmadım. Zaten bunları en kısa sürede halledersem diğerlerinde çok çok e, zaman kalacağını düşünüyorum. Bir diğer madde, İngilizce bilmiyorsan öğren, biliyorsan da kendini geliştir. Ya bu İngilizce benim nedense başımın belası oldu. Gerçekten hani hem lisede özel bir eğitim aldım, hazırlık okudum bir sene üzerine ama yine de hani konuşamıyorum. Yani an, anlasam bile o kelimeler, o cümleler benim beynimde bir anda oluşup ağzımdan çıkmıyor. Oturup bir düşünmem lazım. Ondan sonra konuşmam gerekiyor. Yani bunu nasıl halledilebilir? Bu tabii ki de en iyi ve sağlıklı yoldan halledilebilmesi yurt dışına gidip orada yaşamak. Ama onun dışında tabii ki de bir sürü yol var. Ama ben şu anda <laughs> yapmadığım için şu anda size hani bunu yapın, şunu yapın demeyeceğim. Çünkü ben de yapmıyorum. Ama en kısa zamanda zaten Instagram'dan da söylerim ya da bir hikaye atarım mutlaka bununla alakalı. Başlamayı düşünüyorum. Çünkü İngilizce mezun olduktan sonra yine hani kimse size gelip de İngilizce biliyor musun diye sormayacak. Çünkü zaten biliyorsunuz kabul edecekler. İngilizce de öyle bir dil artık. Hatta İngilizce alakalı şöyle bir şey duymuştum. Mezun olduktan sonra yabancı dil kısmına hepimiz C V'de İngilizce yazıyoruz eğer biliyorsak. Bir şirket demiş ki sen hani neden yabancı dile İngilizce yazdın ki? İngilizce senin zaten ana dilin.
<laughs> O yüzden gerçekten İngilizce çok önemli. Bilmiyorsanız öğrenin. Ama hani dediğim gibi bununla alakalı detay veremeyeceğim. Çünkü şu anda ben de hiçbir şey yapmıyorum. Ama en kısa zamanda beni Instagram'dan takibi alırsanız bu İngilizce hep birlikte başlayacağız ya. Vallahi cümbür cemaat başlayacağız, öğreneceğiz artık. Yine dilden gideceğiz. İkinci bir dil mutlaka öğren, tırnak içinde. Niye böyle? Çünkü o dilin daha ne olacağını ben de karar veremedim. Hatta siz yorumlara inşaat mühendisliği ile alakalı böyle çok rövanşta İngilizce dışında olan dilleri yazabilirseniz, ama Arapça falan olmasın ne olur ya. Arapça. Bana Arapça demeyin ya, çok zor. Gerçekten hani Almanca falan olabilir. Ama daha sonra Almanya'ya, Almanca da hani sadece Almanya'da geçen bir dil galiba. O yüzden Almanya'ya gidemezsem gidip de Rusya'da Almanca konuşamam. Ama Almanya'da Rusça'da konuşamam. <laughs> Ay bu ne ya? Gerçekten sihirli bir şeyim olsaydı, gücüm olsaydı bütün dilleri bilmek isterdim ya gerçekten. Bir diğer maddemiz kitaplarla alakalı. Zaten kişisel gelişimle alakalı en etkili şey kitap okumak ama ben biraz mesleki anlamda bu maddeyi yazdım buraya. Kişisel gelişim için zaten ekstra bir şekilde kitap okuyalım ama e, mesleki anlamda şu Firuzan Baytop'un kitapları beş tane mi? altı mıydı? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane çok böyle romanşlı olan kitapları var. Onları mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Ben de daha okumadım. Ben de okuyacağım. Birlikte okuyalım. Birlikte alalım. Bir diğer maddemiz ve aslında zaten en önemli maddemiz staj. Mutlaka staj yapın. Gönüllü de olur. Yani zorun okulunda mesela yedi artı bir sistemi varsa ikinci sınıfın sonunda, üçüncü sınıfın sonunda mutlaka staj yapın. Çünkü okulda gösterilenle uygulamada olan şey gerçekten çok farklı. Okul daha çok teorik bilgiler üzerinde ama uygulama, sahada görmek çok çok farklı. O yüzden zaten bir insan mesleğinde gelişmek istiyorsa uygulamaya ve stajlara çok çok önem vermesi gerektiğini düşünüyorum ben. Dediğim gibi mesela benim bu yaz zorunlu stajım var. Dolayısıyla istesem de istemesem de o stajı yapmak zorundayım yani. Eğer yapmazsam başka bir zaman yapmak zorundayım. O yüzden mezun olamam yani, eğer okulun istediği günü tamamlayamazsam mezun olamam. Ve bize okul ikinci sınıfın sonunda zorunlu bir staj veriyor. Ama bazı üniversitelerde mesela geçiş yaptığım Bartın Üniversitesi'nde yedi artı bir sistemi var. Yani bu da ne demek? dördüncü sınıfın ikinci dönemi full staj yapıyorlar. E, bu da demek dördüncü sınıfa kadar hiçbir şekilde şantiye ortamı görmüyorsunuz kendi isteğiniz dışında okulla alakalı olarak. Ama siz isterseniz gönüllü staj yapabilirsiniz. Bununla alakalı ben iki tane video yükledim kanalıma. İsterseniz onları izleyebilirsiniz. Buradan da o, o videoların reklamını da yapmış olayım. Son maddemiz, yani aslında bu maddeler daha da fazla yazılabilir. Hatta siz kişisel gelişiminizle alakalı yapacaklarınızı da bu maddeler altına yazabilirsiniz ama ben sadece mesleki anlamda yapmak istediğim şeyleri planlayıp yazdım. Yoksa mesleki anlamda da tabii ki de bir şeyler yapıyorum daha.
Ee, son maddemiz, ben dün Instagram'da bir hikaye paylaşmıştım. Oraya bir soru kutucuğu bırakmıştım. Oraya otuz tane cevap geldiyse ondan fazlası şuydu: gezmek, yeni yerler, yeni kültürler görmek. Pandemiden önce hazırlık okuduğum dönemlerde gerçekten çok gezen bir insan olarak şu günlerde bu şekilde evde kalmak beni de çok üzüyor. Ama dışarı çıkıp ne yapacaksın? Hani her yer zaten kapalı. Hiçbir şekilde normal bir dünya düzeni yok şu anda. O yüzden insanın da hani isteği gelmiyor. Yani açıkçası ben şu anda evde zaman geçirmeyi, kendi mesleğime zaman ayırmayı çok daha seviyorum. Ama mutlaka pandemi bittikten sonra gezmeyi tekrar yapacağım. Çünkü bu insanın düşüncesini, bakış açısını çok çok geliştiren bir şey. Ben zaten bununla alakalı da daha önce çok konuştum. Postlar falan yazdım. Ya mutlaka gezin. Şu anda mesela üniversitelere döndüğümüzü düşünelim ve üniversitenize yakın olan çevre illeri gezmekle başlayabilirsiniz. Ya bu gerçekten müthiş bir şey ya. Ben gezmeye harcadığım parayı kesinlikle acımam. Benim mezun olmadan önce yapılacaklar listem bu şekilde. Umarım iki sene içerisinde hepsini yapmış olurum. Hepsine tik atmış olurum. Ama bu konuda beni yalnız bırakmayın ya. Lütfen siz de kendinize, kendinize göre bir liste oluşturun. Hatta bana bunu Instagram'dan atın. Bir bakalım birlikte. Belki sizden alacağım bir madde olabilir. Ben de ya evet bunu nasıl düşünemedim diyebileceğim bir madde olur. Bu konuda hep birlikte kendi mesleğimiz için bir şeyler yapalım ya. Artık bir adım atalım. Zaten korona hala sürüyor. Evlerimizdeyiz malum. O yüzden yapabileceğimiz aslında çok şey var. Beni bu konuda yalnız bırakmayın. Instagram adresim şuraya bırakmış olurum. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalımı sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.